Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Asphalt Nitro oynuyoruz. Hemen başlayalım ilk oyunumuza. Tamam olsun. Ee, oyun sesini azıcık kısalım. on üç yaşındayız. Tabii ki erkek. Kabul et. Öğretici gerek yok. Asphalt sekizden biliyorum. Of, özel teklifler, teklifler var ya arkadaşlar. Bezdiriyor insanı. Evet diyelim. Tamam. Arkadaşlar bu oyunda e, o zaman tabii kanalım yoktu maalesef. Şey, e, hile yapmıştım yani burada full burada iki yüz elli loteri olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bu oyunda sınırsız para hilem vardı. Ta ki oyun güncellenene kadar bir güncellendi, sonra da e, gitti işte arkadaşlar. Oynuyordum bayağı. Ta ki yeni güncelleme gelene kadar. Olsun, böyle de olur. İlk yarımıza, yarışımıza başlayalım hemen. Ama o şey e, güncellediği zaman, oyun hileli olduğu zaman Facebook'ta bağlanmıyordu, keyfi çıkmıyordu. Bu hilesiz Play Store ilk defa hilesiz bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Asphalt Nitro'yla ilk yarışımıza çıkacağız şimdi. Şey, e, bu araba Mini Cooper, evet Mini Cooper'la ilk yarışımıza çıkacağız. Arkadaşlar hem video çekiyorum hem de internetten e, bir uygulama dosya indiriyorum. Kasması çok normal. E, bir başlayalım yarışımıza ilk önce. <sighs> Fren tıklayarak veya nitro etkinleştirerek drift'i durdurabilirsin. Evet arkadaşlar. İlk yarışımıza sizlerle birlikte başlıyoruz. Arabalar da çok güzel değil mi? Ben Bugatti ile gidiyordum bu yollarda. Hey gidim hey. İlk önce şu ayarlardan benim en sevdiğim şeyi kontroller, o da biliyormuş. Şunu yapayım. Şimdi bastırabiliriz. Sürdür diyelim.
Bir o işte birinci benim lan. Onu o kafasına sokar. Bastır bastır. Arkadaşlar, eee Real Rising üç mü bu mu? Yorumlarınızı beklerim. Hangisi daha güzelse onu çekeceğim. Bence Asphalt sekiz serisini ben seviyorum ya. Ee, son günlerde şu Nitro eklendi ya Play Store'a. Daha da sevmeye başladım Asphalt serisini. Asphalt sekizi zaten bilirsiniz, efsane oyun. Herkes yüklemiştir. Ben bunu eskiden oynuyordum ama kanalım yoktu. Sıkıntı oydu. Ben bu çocuğu geçeceğim ya. Şuradan bir şunu alamadık. Olsun, yine birinci. Babam çık be. Üf. Bak geçti beni pezevenk. Lan bak. Oğlum hepiniz üstüme mi geliyorsunuz ya? Kaçıncı oldum ya? Ulan birincilikten bir insan dördüncülüğe düşer mi arkadaş ya? Olsun ama ben bastırırım. Hadi hadi. Geç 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 geç. Bas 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 bas, kaza yapma, bas bas. Bas. Bas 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 bas. Bas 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 ya. Evet arkadaşlar, önümüzdeki turuncu bizi geçti. O iki kazanmasaydı ben bu yarışı kazanıyordum ya. Olsun. İlk tecrübe, ilk oyunumuz olur öyle. Bir saniye, bir buçuk saniyeyle geçmiş bizi. Bakın üstüne binmek için şeyler. Google reklamlar. Evet arkadaşlar, ilk Asphalt sekiz Nitro oyunumuz böyleydi. Ee, size şimdi hilesini göstereceğim ama şey ister o. Hmm, güncelleme ister. O yüzden güncellemede uğraşmayın siz şuraya. Asphalt sekiz Nitro A P K diyelim şimdi. Evet arkadaşlar. Burada Asphalt sekiz Nitro mod A P K. Arkadaşlar belki linkini vereceğim ama arkadaşlar dediğim gibi güncelleme istiyor.
Belki e, güncelleme istemez. Tıklamayı unutmuşuz arkadaşlar. Çok pardon. Size konuşmaya daldım. Güncelleme istemez. Burada yirmi üç megabayt aynen indiğimiz gibi. Buraya tıkladığımızda burada altta şey gelecek. Şunları kapatalım. Onlarla işimiz yok. Burada ondan geriye sayacak arkadaşlar. Onun linkini vereceğim. Evet arkadaşlar, bir videomda bu kadardı. Ben ve ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videomu Berkay Poğaça arkadaşımıza armağan ediyorum. Herkese iyi günler.